Konut bulmak artık sorun olmaktan çıktı değerli seyircilerimiz. Şimdi bir emlak firmasındayız.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Zonguldak, Karadeniz Ereğli'den sektörün en iyisi Uzun Mehmetoğlu Harita İnşaat Emlak'tayız. Yanımızda firmamızın sahibi ve aynı zamanda kendisi harita mühendisi beyefendi Tunahan Uzun Mehmetoğlu bulunmakta. Bakalım kendileri bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Tunahan Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bizi burada konuk ettiğiniz için ben öncelikle şahsınıza çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür.
Şimdi bölge insanına uzun zamandır eksikliğini hissettiğiniz bir konu adında artık hizmetler yapıyorsunuz.
Evet.
Nedir? Mühendislik, müşavirlik hizmetleri var. Harita, inşaat, emlak alanlarında bölge halkına hizmetler devam ediyor.
Evet.
Yeniyiz daha, adımları yavaş yavaş atıyoruz. Ama tabii sizi önce bir tanıtalım. Ekranları başındaki değerli izleyicilerimize hizmetlerinize geçmeden önce Tunahan Uzun Mehmetoğlu kimdir?
Evet.
Sektöre nasıl başladınız?
Evet. 1986 Trabzon Araklı doğumluyum. Karadeniz Teknik Üniversitesi Harita Mühendisi bölüm mezunuyum aynı zamanda.
Evet. Sonra bir yurt dışı tecrübesi.
Daha sonra bir Rusya tecrübemiz oldu. Yaklaşık 2 sene kadar. Rusya'dan Bursa'ya, Bursa'nın yine iyi firmalarından birinde Bursa Şantiyeleri sorumlusu olarak.
Evet. Bilindik bir kurumsal bir firmada çalıştınız.
Evet. Daha sonra bölge halkına hizmet verebilmek adına böyle bir karar aldım.
Bir de buradaki tabii arkadaşlarınızın desteğiyle değil mi?
Kendi ofisimle tabii ki buradaki talep ve arkadaş desteğiyle beraber bölgemize geldik. Hayırlısıyla başladık. Daha sektörde yeniyiz dediğiniz gibi.
Evet. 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 Peki şimdi belediyenin hemen karşısında önce ofisi bir tanıtalım.
Ama evet,
Belediyenin karşısındaki ne işhanı burası?
Halit Karadeniz.
Halit Karadeniz İşhanı'nın 4. katındayız. Hizmetler başladı. Peki.
Evet.
Şimdi neler yapıyoruz? Biraz hizmetler açalım, başlıklar açalım.
Biz inşaat sektöründe bütün harita ölçüm anlamındaki bütün işlemleri yapıyoruz. Aynı zamanda bölge halkına şahsi hizmetlerimiz var. Arsa arazi ölçümleri, işte parsellemeler, yer bölmeleri filan.
Evet. Evet.
Bu sektörde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda talep doğrultusunda yavaş yavaş inşaat sektörüne de giriyoruz.
Evet.
Ufak parça parça inşaat uygulamaları ileriye doğru talep doğrultusunda ona karar vereceğiz.
Yapsat'ta olacak mısınız yoksa uygulamalarda mı? Peki o ileriye dönük bir hedef plan diyelim.
Tabii ki. Tabii ki.
Buradaki çalışmalar nasıl ilerliyor? Konuklar size nasıl ulaşıyorlar? Siz onların o işlemlerini, evrak işlemlerini nasıl takip ediyorsunuz?
Evet.
Anladığım kadarıyla bazı konuklar size köylerde oldukları, uzak oldukları için de yetki veriyorlar noterden.
Evet.
Siz bunları da yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Şöyle total onları bir konuşalım.
Ha şöyle söyleyeyim, internet kullanım ağı çok Geliştiği için artık o eskisi gibi zor olmuyor ulaşmak.
Evet.
İnsanlar internetten girip ben şu işlemim var nasıl yapabilirim diye yazdığında zaten bütün her şey karşısına dökülüyor ve firmalar da dökülüyor.
Evet.
Oturduğu yerden internette bunları karşılaştırma da yapabiliyor. Dolayısıyla orada bizim bilgilerimiz de mevcut, reklamlarımız var. Oradan vatandaş ulaşıyor ya da doğaçlama olarak geliyor burada belediyede veya herhangi bir resmi kurumda işlemini hallederken oradan işte şu firmayla veya yani şahıs önerimi olmaz normalde.
Sizi öneriyorlar.
Hani bir harita ofisiyle veya inşaat firmasıyla görüşmeniz gerekiyor.
Ha, burayla görüşün.
Onu vatandaşa bırakıyor seçimini.
Evet. Evet. Evet.
Genelde bu şekilde çalışılır. Ve vatandaş da çıktığında işte tabelamızda gördüğünüz üzere belediyenin karşısında işte geliyor, derdini anlatıyor, ne yapmak istediğini anlatıyor. Yani bu doğrultuda bizden bilgi alıyor.
Evet.
Mesela işte yerimi bölmek istiyorum diyor vatandaş. Ama onun teknik bilgisini bizden alıyor. Ne şekilde bölebileceğini,
Evet.
nasıl bölebileceğini bunları biz anlatıyoruz kendisine. Biz anlattıktan sonra, doğru bilgiyi aldıktan sonra işine geliyorsa, hoşuna gidiyorsa devam ediyor.
Evet. Peki ekibiniz de var.
Evet.
Başarılı bir ekibiniz. Kaç uzman kadrosunuz?
Evet. Şu an iki uzman kadro ve çalışma arkadaşlarımız var.
Evet. Paydaş arkadaşlarınız var.
Evet.
Peki sahaya gidiyor musunuz? Hani yerinde incelemeler yapıp ölçümler mi yapıyorsunuz?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Tabii ki sahaya bizzat kendimiz gidiyoruz.
Evet.
Hem bizlik kısmında müdahalemizi yapıyoruz. Olması gereken işi aktarıyoruz. Devamında teknik kadrodan arkadaşlar devam edebilecekse ediyorlar.
Evet.
Biz olmamız gerektiği zaman sürekli sahadayız.
Siz hep proje bazlı çalışıyorsunuz, değil mi?
Evet, proje bazlı.
İşleriniz bu doğrultuda ilerliyor. Peki konuklar o uzak yerlerde yaşayıp burada şehir merkezine sürekli gelemeyecek kişilere nasıl yardımcı oluyorsunuz? Onların bir evrak işlemleri var tabii.
Evet, tabii.
Takip işlemleri var.
Hı hı. Yani biz bir kereye mahsus olmak üzere en azından vatandaşımızı buraya çağırıyoruz. Ona yapılacak işlemlerin teknik anlamda bilgisini veriyoruz. Ne yapmamız gerektiğini söylüyoruz.
Evet.
Onun yapacağı kısmın sadece o aralığı içeren bir vekaletname alıyoruz kendisinden. Ya zaten resmi işlemler bu şekilde ilerler.
Evet.
Alıyoruz vekaletnamesini vatandaşımızın. Orada ifadeler şu şekilde, işte yapmak istediği işe göre ben şu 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 işlemleri yapabilmek adına sizden bu vekaleti alıyorum, bu kişi sorumludur diye vekalet veriyor. Ondan sonra köyüne dönebiliyor.
Evet.
Biz onun adına burada bütün koşuşturmacaları yapıyoruz ve gerekli evrakları.
Yani belediyedir, tapudur gibi gibi evrakları siz dolaştırıp son neticeye getirip konuğu arıyorsunuz, buraya davet ediyorsunuz.
Evet, evet, evet. Evet, evet.
Peki hizmet verirken neye önem verirsiniz? Sizin işiniz biraz güvene dayalı bir iş aslında.
Evet, kesinlikle güvenli.
Neye dikkat edersiniz?
Ya biz en doğru bilgiyi vermeye çalışıyoruz şu anda. Yani vatandaşı doğru bilgilendirmek o kadar önemli ki.
Evet.
Bizim sektörde olunca bunu çok daha iyi anlıyorsunuz. Yani bir yer aldığınızda veya bir yeri değerlendirdiğinizde buraya işte örnek veriyorum şu kadar dairelik bir yer yapılabilir dendiğinde mesela vatandaşın yerini alacağınız zaman bu daire sayısını az söylemeye çalışmak değil burada amaç.
Evet. Evet.
Çok örneklerini görüyoruz maalesef. Biz en doğru bilgiyi vermeye çalışıyoruz.
Evet.
En şeffaf bir şekilde konuşmaya çalışıyoruz. Vatandaş nasıl arzu ederse, nasıl isterse biz de o şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Yani vatandaşın mevcut arazisinin yani bulunan bölgedeki gelişimle ileriye dönük yapılacak yatırımla ilgili en doğru noktayı tespit edip kendisine sağlıklı bir bilgi vermek sizin destur anladığım kadarıyla, yani dikkat ettiğiniz başlık.
Evet. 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 Çok önemli, çok önemli. Evet.
Çünkü bu da güveni ortaya çıkarıyor.
Bütün arkadaşlarımdan da rica ediyorum bu konuda.
Evet. Bunlara dikkat etsinler.
Kesinlikle, kesinlikle.
Vatandaşlarımız da dikkat etsinler. O zaman sizin gibi bu işi profesyonelce yapan, belgeleri olan ofisleri ziyaret edip kendilerinden yardım alsınlar diyelim o zaman bu konuda.
Evet. Evet. Evet, kesinlikle.
Çünkü önemli, ileriye dönük çıkacak bir sıkıntı başını ağrıtacak.
Hı hı. Ya vatandaşımız tabii doğal olarak yani istemediği şeyler duyabiliyor sağdan soldan.
Evet, evet,
Yanlış yönlendirilebiliyor. Hakim olmadığı konular kesinlikle profesyonel birinden bilgi alsınlar.
evet, evet.
İşte efendim sizin arazinizin bulunduğu yer ileride işte şu tür işlemlere maruz kalacak. Burada hiçbir şey yapamayacaksınız. Yani duymadığımız hiçbir şey kalmadı piyasada. O yüzden güven çok önemli.
Siz bunu bildiğiniz için de insanları buradan bilinçlendirmiş olduk.
Evet. Evet. Evet.
Peki sizin sektörde hedefiniz ne? Daha yenisiniz bölgede ve nerelere kadar ulaşabiliyorsunuz?
Evet. Biz nereye kadar ulaşabiliyoruz? Proje bazlı olduğu için Türkiye'nin her yerine ulaşabiliyoruz.
Her yere. Ama tabii projenin de uyması lazım değil mi size?
Gerekirse yurt dışına gidebilir.
O da olabilir diyorsunuz.
Tabii ki kesinlikle.
Yani böyle yayından sonra sizi aradılar. Böyle bir destek istediler. Türkiye'nin neresi olursa olsun fark etmez diyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki.
Yurt dışı da olabilir diyorsunuz.
Tabii ki.
Peki hedef ne?
Hedef kesinlikle teknolojiye ayak uydurarak, yani bu sektörde teknolojik anlamda bütün yenilikleri bünyemizde barındırmak.
Planlarınız? Evet.
Yani kesinlikle ben bu işten ekmek yiyorum, bugüne kadar bu şekilde çalışmıştım ve böyle devam edeceğim zihniyeti yok bizde.
Evet.
Bugün yeni bir özellik çıkıyor, yeni bir teknolojik anlamda bir özellik ekleniyor.
Evet.
Hemen ona vakıf olmamız lazım. Bununla daha iyi nasıl hizmet verebiliriz, bunu öğrenmemiz lazım.
Evet.
Bunları takip etmenin derdindeyiz daha çok.
Kendinizi sürekli güncelliyorsunuz. Bu doğrultuda ekipmanlar da yenileniyor teknolojiyle birlikte.
Tabii ki güncel olmak çok önemli. Evet. Evet.
Peki başarılarınız daim olsun diyelim. Bir de teşekkür alalım.
Teşekkür ederim.
Sizi destekleyen, tercih eden firmalara, kişi bazında vatandaşlarımıza şöyle bir teşekkürünüzü ve son sözlerinizi alalım.
Evet. Evet. Burada öncelikle Karadenizereğli halkına çok teşekkür ediyorum. Yeni olmamıza rağmen bizden desteklerini esirgemediler.
Evet.
Belediyemize, belediyemizin tüm çalışanlarına, tapu kadastro dairelerine, hepsine özellikle Bir arada sürekli istişare yaptığımız Karadenizereglisi Çilek Özel Halk Otobüsü çalışanlarına ve yönetimine çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Evet. Evet. Herkese teşekkür ediyorsunuz. Peki.
Evet.
Ben size, ekibinize başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bölgeye kattığınız bu güzel hizmetinizden dolayı kutluyorum. İnşallah hedeflerinize ulaşırsınız.
Teşekkür ederim. İnşallah.
Sizinle farklı bir lokasyon ve çalışmanızda tekrar buluşmak dileğiyle o zaman.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Zonguldak Karadeniz Ereğli'den sektörün en iyisi Uzun Mehmetoğlu Harita İnşaat Emlak'tan firmamızın sahibi beyefendi Tunahan Uzun Mehmetoğlu'ndan aktaracaklarımız bu kadar diyor, sözü Merkez Stüdyo'dan aktarıyoruz. Hoşçakalın.